6. devanın ikincisi olan ikinci 6. devada sağlık kavramları olarak ben algoloji yani acı bilimi ve kronik ağrı ve depresyon hakkında irtibat kurdum bu 6. devayla sağlık kavramları arasında. Önce algolojiyi tarif edelim. Algoloji ağrı bilimi diye tanımlanıyor. Ağrının nedenlerini inceleyen ve kaynağını tanımlayarak tedavi etmeyi hedefleyen bir tıbbi disiplindir. Algoloji daha çok kronik ağrılara yönelik uygulamalar yapar. Dünya Sağlık Örgütü tarafından ağrı, özellikle de kronik ağrı, önemli bir halk sağlığı sorunu olarak kabul edilmiştir. Ağrı, vücudun belli bir bölgesinden kaynaklanan, doku harabiyetine bağlı olan veya olmayan, kişinin geçmişteki deneyimleriyle ilgili hoş olmayan bir duygusal durumdur. Ağrının subjektif ve psikolojik bir yapısı vardır. Ağrı duyusu merkezi sinir sistemi aktivitesinin yanı sıra eş zamanlı olarak duyguların, düşüncelerin ve hatta inançların iç içe geçmesiyle şekillenen bir deneyimdir. Kronik ağrının etkilerini geniş kapsamlı düşünmek gerekir. Hastalarda anksiyete, harekette azalma, iştah bozukluğu, sosyal bozukluklar, depresyon, uyku bozukluğu ve iş hayatında kısıtlamalar gibi pek çok fiziksel ve psikolojik etkilere yol açarak yaşam kalitesini düşürdüğünü söyleyebiliriz. Kronik ağrı, klinik uygulamalarda sık karşılaşılan bir sağlık problemi olarak bulgu olmaktan çok artık bir sendrom haline gelmiştir ve psikiyatrik belirti birlikteliği oldukça fazladır. Kimi zaman depresif bozukluğun bir belirtisi olabileceği gibi, kimi zaman da fiziksel bir bozukluk olarak kişinin ruhsal dünyasında bozulmalara yol açabilmektedir. Yapılan bir araştırmada kronik ağrı ve psikiyatrik tanı birlikteliği %17 olarak saptanmıştır. Kronik ağrı ile psikiyatrik tanı arasında böyle bir korelasyon ortaya çıkmış. Kronik ağrılar çalışma, ev hayatı ve sosyal hayatta bozulmalara, daha önce zevk alınan aktivitelerden uzak kalmaya, itibar ve iş kaybına, yaşam kalitesinde düşüklüğe neden olarak psikiyatrik belirti ve bulgulara yol açabilmektedir. Bilinen ağrı depresyonu, yani tıpta bilinen ağrının depresyonu, depresyonun da ağrıyı arttırdığı gerçeğidir. Genel popülasyonda depresyon sıklığı %5 ila 8 iken kronik ağrıya sahip hastalarda depresyon görülme sıklığı %22 ila 78'e kadar çıkabilmektedir. Ağrı çeşidi 2 olduğunda, yani insan birkaç uzvunda birden ağrı hissettiğinde depresyon ortaya çıkışı 6 kat artmaktadır. Yani kısaca ağrı ile depresyon arasında bir korelasyon olduğu gösterilmiştir. Ağrı ayrıca depresif sürenin de uzamasına katkıda bulunmaktadır. Depresyonun ağrıdan sonra hastalık şiddetinin en önemli belirleyicisi olduğu ifade edilmektedir. Yani kronik ağrılarda aynı zamanda mutlaka bir depresyon varlığının da altta araştırılması gerekir. Orta dereceli ya da şiddetli ağrı daha fazla depresif belirti ve daha kötü depresyon sonuçlarıyla ilişkili olmanın yanında fonksiyonelliği bozarak tedaviye dirence yol açmaktadır. Benzer olarak ağrısı olan hastalardaki depresyon daha fazla ağrı yakınmaları ve daha çok yetersizlikle ilişkilidir. Genel olarak bakıldığında ağrı davranışı gösteren kronik ağrı hastaları altta yatan doku hasarının oluşturması beklenenden daha fazla ağrı davranışı sergilemektedirler. Belli pozisyonlarda ağrı olmaması beklenirken bu hastalar o pozisyona ilişkin şiddetli ağrı ifade edebilirler. Aslında organik bir bozukluğu olmamasına rağmen depresyondan kaynaklanan ağrı hisleri kuvvetlidir.
bu tip hastalarda. Ağrıları artacak beklenti ve korkusuyla günlük aktivitelerini kısıtladıkları da sıklıkla görülür. Arkadaş toplantılarını iptal edebilirler. İşe gitmekten vazgeçebilirler. Sürekli yatmayı tercih edebilirler. Çevrelerindeki kişilere sürekli ağrılarından detaylı olarak bahsedebilirler. Reçete edilenden daha fazla ağrı kesici tüketirler. İlaçlar ağrıyı azaltma yönünde beklenen pozitif etkiyi göstermez. Bu tür hastalarda ağrı şikayetiyle ilgili dokuya ait fiziksel patoloji ortadan kalkmasına rağmen ağrı davranışı genellikle sönmez, bitmez. Bu durumda ikincil kazançların bu patolojik davranışların devamında önemli rol oynadığının altı çizilmelidir. Tabii ağrıda farmakolojik tedaviler olduğu gibi ağrı kontrolünde farmakolojik olmayan yöntemler de vardır. Bunlar arasında bilişsel stratejiler adı altında ağrısı olan bireyin davranışlarının yalnızca algısal değil, bireyin ağrıya verdiği anlamlarla da ilgili olduğuna, ağrının algısal, duygusal, davranışsal ve bilişsel boyutlarının olduğuna dayanan bir yöntemdir. Bu süreçlerin sonunda bireyde olumlu düşünce ve davranışlar geliştirilerek ağrı algısı değiştirilir. Ağrıyı kontrol yeteneği arttırılır. İşte Hastalar Risalesi'nin bu 6. devası ağrının kontrolüne bu cihetlerden katkı sunabilir kanaatindeyim.